Şunu şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi daha net göstereyim. Şöyle net çizdiğinizde arkadaşlar kapşonu sonra o çizgiyle birleştiriyorsunuz böyle. Arkadaşlar şimdi şuradaki bıyığı şöyle çiziyoruz. Çok sevimli bir tane kafamız oldu arkadaşlar. Şimdi vücudunun bir kısmını çizeceğiz arkadaşlar. Benim defterimde yer kalmadı. Yer kaldığım videomda göstereceğim. Şimdi arkadaşlar vücudunu çizeceğiz. Şuradaki yırtığı yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yırtığın detaylarını yapacağız. Arkadaşlar şimdi detayını yaptık. Birden sesim gitti. Arkadaşlar böyle yaptıktan sonra da şuraya bir çizgi çiziyorsunuz. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Şuraya da arkadaşlar şöyle yırtık yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer eline geçtik. Diğer elini şöyle tutuyor. Biz de onu yapmaya çalışacağız arkadaşlar yer kalırsa. Arkadaşlar böyle yaptıktan sonra da şuna böyle bir çizgi daha çiziyorsunuz. Şöyle arkadaşlar detaylarını çiziyorsunuz. Arkadaşlar bende yer olmadığı için biraz böyle kötü çizdim. Ama eminim siz daha güzel çizeceksinizdir. Evet arkadaşlar el kısmını yaptık. Şimdi buradan vücudu yapıyoruz.
Arkadaşlar az önce yaptığımız çizgiyi böyle birleştiriyoruz. Ben şurayı biraz kısa yaptım. Evet arkadaşlar, böyle bir görüntü çıktı. Şimdi arkadaşlar yine iç detaylarını yapıyoruz. Arkadaşlar ilk kemerinden başlayalım. Arkadaşlar şimdi kemerini diğerine doğru yapıyoruz. Ben şunu biraz küçük yaptım. Arkadaşlar şimdi şuraya yine minik detaylara geçiyoruz arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar en son kapatmıştık. Şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, büyücü barley'imiz bitti. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi ben videoyu durdurup boyayacağım. Evet arkadaşlar, boyaması da bitti. Bu çok emek harcanmış videoya 50 like bekliyorum. İlk başta kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve hoşçakalın.